Evlenmek isteyen çok güzel bir hanım vardı. Bu hanım çok dindar bir eş istiyordu. Öyle ki bu adam her gün Kur'an-ı Kerim'i hatmedecek, yılın her günü oruç tutacak ve geceleri uyanık kalıp sürekli ibadet edecekti. Bu hanım çok güzel olduğundan birçok talibi çıktı. Fakat hiçbiri bu isteklerini karşılayabileceğini söyleyemiyordu. Ta ki bir adam çıkıp tüm bunları yapacağını söyleyene kadar. Böylece imam onları evlendirdi. İlk geceden sonra hanımı baktı ki eşi ne Kur'an-ı Kerim'i hatmediyor, ne oruç tutuyor, ne de gece ibadetiyle uykusuz kalıyordu. Hanımı ona süre tanımak istedi. Birkaç hafta içinde belki durumu değişirdi. Eşi durumunu değiştirmedi ve hanımı boşanmak istedi. İkisi de hakim karşısına çıkarıldı. Hakim sordu: evliliğin koşulları nelerdi? Adam cevap verdi: Benim her gün Kur'an-ı Kerim'i hatmetmem, yılın her günü oruç tutmam ve bütün gece Allah'a ibadet etmemdi. Hakim sordu: Peki yaptın mı? Adam sakince cevapladı: Evet. Hakim, yalan söylüyorsun. Hanımın yapmadığını söylüyor, bu sebeple de senden boşanmak istiyor dedi. Fakat adam tüm bu koşulları yerine getirdiğinde ısrar etti. Bunun üzerine hakim sordu: Her gün Kur'an-ı Kerim'i hatmettin mi? Adam evet dedi. Hakim şaşkına döndü ve sordu: Nasıl, nasıl yapabildin? Adam gayet rahat bir tavırla, her gün üç kez İhlas suresini okudum ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre bu Kur'an'ın tamamını okumaya denktir dedi. Hakim merakla sordu: Peki nasıl bütün yıl oruç tuttun? Adam cevapladı: Ramazan orucunu ve altı gün Şevval orucunu tuttum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre bu tüm yıl oruçlu geçirmek gibidir. Hakim bir şey diyemedi. Adamın yalancı olduğunu söyleyemiyordu. Son olarak sordu: Hanımın tüm gece uyuduğunu söylerken sen nasıl uyanık kalıp da Allah'a ibadet ettin dedi. Hakim adamın bu sefer cevap veremeyeceğini düşünüyordu. Fakat adam gayet soğukkanlılıkla cevap verdi. Yatsı namazını cemaatle kıldım. Ertesi günde sabah namazını cemaatle kıldım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılan tüm gece Allah'a ibadet etmiş gibidir dedi.
Hakim adama baka kalmıştı ve hükmü vermek üzereydi. Adama ve hanımına dönüp şöyle dedi. Dava düşmüştür. Evliliğinizde hiçbir problem yoktur. Evet arkadaşlar, buradan çıkaracağımız ders, İslam gerçekten kolay bir din. Eğer samimiyetle uygulamak istersek.